Kıymetin ne burada senin yani? Sen niye üstünsün ki? Sen kendini öğrene öğrene daha yukarılara taşıma salahiyetine ve meziyetine sahipsin. Her gün aynı şeyleri yapıyorsan o zaman hayvandan ne farkın kalır? Gidiyorum, çalışıyorum, yiyeceğimi kazanıyorum, geliyorum. Öküz de aynısını yapmıyor mu? <laughs> Haşa yani. O da ahırdan çıkıyor, öyle değil mi? Gidiyor, çalışıyor. <laughs> Gidiyor, yiyor, geliyor, sütünü veriyor. Tamam, yeri sağlam, arkası sağlam, ahırı sağlam. Bu kadarsa işimiz yani. İnsanlığımız nerede? Bizim insanlığımız idrakımızda, anlayışımızda. Bugün bir şey daha öğrendiysen ha insanlıkta yürüdün demektir. Öğrenmediysen hayvandan öne çıkamadın daha, dur. Hayvandan öne çıkamadın o zaman. Her gün yeni bir şey öğreneceksin. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Öğrenmeyen ziyandadır. Resul-i Ekrem bunu işaret etti yani. Tabii yol gelecek, hak yol üzerinde yürüyorsun ya, o yolda böyle biliyor musun? Türlü türlü yollardan gidiyor ama bazı yollar karışık, kirli, biraz kirli, daha az kirli, daha az kirli. Böyle böyle Allah yolunda yürüyüp Allah ehliyle birlikte oturup en temiz yolu aramak zorundasın. Çünkü Rabbimiz Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'inde bize onu okutturuyor hep. Ne diyor? İhdina sırat. Ya Rabbi bizi sırata sok demek dedirttirmiyor Allahu Teala bize. Dikkat edin. İhdina sırat. Bizi yola sok Allah. Hayır. İhdina sıratal mustakim. Müstakim yolunu istiyoruz. Böyle dua ettirdi Allah bize. Müstakim. O müstakim yol nedir? Karıştırmasın kimse öyle. Herkes benim yolum doğru der şimdi. Hayır. اَلَّذ۪ينَ اَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ. Sahabenin yolu, peygamberin yolu. Nefsin karışmadığı, şeytanın oyunlarına bulaşmadığı o sağlam yolu isterim. O zamana kadar şeytan beni kandıracak, belki nefsimi kandıracak olsun. Ben o ana caddeye gelene kadar gayretle uğraşacağım. O ana caddenin sahiplerine tevazu ile kulak verip onların emrine uyacağım. Onların emrine uyacağım. Peygamber Zişan'ın müttebi'leri olan, varisleri olan bizlere Resul-i Ekrem'in ana öğretmek istediği şeyleri öğretir.